İnsan daha az bilip tanıdığına daha başka bir istekle koşuyor. Göllerimiz belki de ondan bizi çekti. Meltemlerde bir başka tarafa, gruplarda bir diğer yana süzülüveren billur sularıyla birbirinden apayrı güzellikler çizer göllerimiz. Tabiatın bu billur çanakları çepçevre tarih hazineleriyle bezenmiştir. Tektonik, baraj ya da lav gölü olsun. Hepsi ayrı renkte, apayrı biçimdedir. Göl gezimize Türkiye'nin en doğusundan ve Türkiye'nin en büyük gölünden başlıyoruz. Denizden 1730 metre yüksekte ve 3764 kilometre karelik bir yer kaplayan Doğu Anadolu'nun denizi bir lav gölüdür. Dünyanın sayılı eski yapıtlarından biri olan Van Kalesi, milattan önce 9. yüzyılda Urartu krallarından 2. Sardur tarafından yaptırılmış. 1534'te Kanuni'nin veziri azamı Van'ı fethetmiş ve ilk beylerbeyi Hüsrev Paşa bu camiyi yaptırmıştır. Akdamar Adası'nda bulunan Akdamar Kilisesi, milattan sonra 10. asırda Kral Gagik tarafından yaptırılmış ve tam 106 yılda tamamlanabilmiştir. Türkiye'nin 9. Büyük Gölü Ulubat, 156 kilometre karedir. Marmara'nın güney bölgesindeki bu göl, eskiden Apolyont ismiyle bilinirdi. Fatih'in İstanbul surlarına ilk sancağı çeken subayı Ulubatlı Hasan'ın köyü, gölün kıyısındadır. Yayın ve sazan balıklarıyla tatlı su istakozu göl suları içinde adeta kaynaşır. Gemlik Körfezi'nin doğusundaki bir çöküntü alanının ortasındadır İznik Gölü. Türk Çiniciliğinin beşiği İznik, sırasıyla yaşadığı Roma, Bizans, Selçuk ve Osmanlı devirlerine ait sanat eserlerini sinesinde toplamış bir müzeler şehridir. İznik Ayasofya'sı, İlk konsül toplantısı 325 yılında burada yapılmış. Roma devrinden kalma tiyatro kalıntıları. 1378 yılında Selçuklular tarafından yapılmış Yeşil Cami. Daha yüzlerce tarihi eserden sadece birkaçı.
Bir efsaneye göre Beyinoğlu ormanlarda avlanırken geyiğe attığı ok kayaya saplanır. Yarılan kayadan çağlayan sular ovayı kaplar, göl olur. Ve Beyinoğlu bu sularda boğulur. Gözü önünde oğlu boğulan bey, karısının hala yün eğirmeye devam ettiğini görünce "Sen eğir dur hanım" der. Ve böylece Eğirdir adı doğar. Tarihi eserleri, altın kumlu plajları, Kovada gölü ve şelalesi, lezzetine başka yerde rastlanamayan nefis levrek balığıyla Eğirdir bir turist cennetidir. Ödemiş'ten Bozdağ'a çıkarken 30. kilometrede bir krater gölü Gölcük. Elma ve ceviz ağaçlarının çevrelediği bir mini göl. Deniz seviyesinden 1050 metre yüksekte. Yaz aylarında eşsiz bir yayla gölüdür burası. Tatlı suyunda alabalık doludur. Bazen gün doğarken Bozdağ'dan böyle bir sis düşer göl üstüne. Muğla ilinin çevresi günlük ağaçlarıyla süslü gölü. Köyceğiz Gölü avcıları şaşırtacak bollukta ördek ve ayrıca sazan, levrek, çupra balıklarıyla doludur. Radyoaktivitesi 57 ila 200 olan ılıcaları romatizmanın en iyi ilacıdır. Gölün fazla suları Dalyan suyu boğazıyla Akdeniz'e boşalır. Karya krallarının mezarları kanal kenarındaki dik yamaçlarda kayalara oyulmuş. Bu boğazda Türkiye'nin en büyük dalyanı vardır ve buradan yılda 15 ton balık yumurtası ve havyar elde edilir. Bir yerde göl Akdeniz'le birleşir. Burada yeryüzünün en ince kumlu plajı bulunur. Köyceğiz, henüz keşfedilmemiş bir başka alemdir. Bir yanda göl, bir yanda Akdeniz. Aydın ili toprakları içinde bulunan Bafa Gölü'ne serpili irili ufaklı adacıklarda tarihi değerde harabeler vardır. En ünlüsü Menet Adası'ndaki Bizans köyü ve kilisesidir. Tarih ve tabiat. Turist için daha iyisi olamaz.
Çevresi kiraz ve elma ağaçlarıyla donanmış Sapanca Gölü, Kocaeli ve Sakarya illerinin sınırları arasındadır. Su sporlarına çok uygun olan gölde turna, yayın ve sazan balığı avlanır. Ve çam ormanları arasında gerçekten bir billur çanağı andıran Abant Gölü. Denizden 1448 metre yüksekte olan bu göl ve çevresi emsalsiz bir dinlenme yeri. Durgun sularında bol bol alabalık var. Bu göl ayna kadar durgun, billur kadar şeffaftır, berraktır. Bu, Osmanlı Bankası'nın sayın halkımıza hizmetindeki berraklığın, açıklığın akisleri gibidir. Osmanlı Bankası, sayın halkımızın sevgisine, güvenine, şükranlarını arz eder.